Eğer bu abone Ronaldo'yu teke tekte yenebilirse ona tam 1 milyon dolar vereceğim. Bu videoda dünya üzerindeki en iyi, aman tanrım en güçlü ve en hızlı sporcuların sıradan insanlarla rekabetine tanık olacaksınız. Ve Tom Brady ile başlıyoruz. Tanışmaya hazır mısın? Hadi o zaman. Bugünkü rakibin lise futbol takımı oyuncusu Jack olacak. Futbol topuyla buradaki balonları hedef alacaksınız. İlk 4 balonu patlatan 100 bin doları kazanır. Ve 7 Super Bowl şampiyonluğu bulunan Tom gelmiş geçmiş en iyi oyun kurucu olduğu için onun balonları biraz daha küçük. Aha. Jake ilk atışı sen yap. Çünkü Jake'in 7 Super Bowl şampiyonluğu yok. <laughs> i̇lk balonu patlatmayı dene. İlk teke tek oyun şimdi başlıyor. En kolay iyidir ha. He. Sıra sende Tom. Hadi bakalım. Uh, o da patlattı. Çok hızlı oldu. Şimdi mesafe 20 yarda. İnanamıyorum. Evet, i̇ki evet, de Işte budur. Sanki çok evet, kolay işte bir şey bu. yapıyor da Tom o senin düşmanın. Etkilenmedim desem yalan olur. 20 yarda ki bu Tom için sıradan bir atış. Oh, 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 oh! i̇şte bu. Oh, bon, cidden ıskaladı. Suçlusu Yağmur. Hey, Yağmur'u sen mi çağırdın Cemil? Hayır ama destek olmaları için Jack'in lise futbol takımını çağırdım. Brady'yi yenmesine yardım edin. Jack, Jack, Hadi Jake! bakalım Jack. Jack, Jack, Jack. Oh. Jake! Oh. İyi denemeydi. Tom ikinci kez kaçırmazsın herhalde. Kaçırmamalıyım. At hadi. Çok kolay. Tamam durum şimdi eşit. Bu kez olacak. Eminim olacak. Oh. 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 Güzel atıştı Cenk. Biraz Güzel kısa atıştı. kaldı. Peki Tom asılsan iyi olur. Oh. Durum Jake açısından iyi görünmüyor. Kendini biraz daha zorlamalısın. Bir tane daha atarsa biter. Biliyorum. Ve 100 bin dolar hayır kurumuna gider. Cenk'e inanıyor musunuz? Evet. Oh. Evet işte bu. Henüz kazanmadı. Ve şimdi sıra Tom'da. 50 yarda. Epey uzak bir mesafe. Tom çok yaşlı. Ama bu saygısızlık. Cevabı yapıştır. İnsan gelmiş geçmiş en soğukkanlı oyun kurucunun bu turu geçeceğini düşünüyor tabii. Oh. Ama 50 yarda bir atışı tutturmak hiçbir pasör için kolay bir iş değil. Oh. Oh. Jack harika bir atıştı. Bu adamın karşısında fazla şansın olmaz. Bilmiyorum. Fırsatı iyi değerlendirecek. Oh. Kanka Tom hedefe gittikçe yaklaşıyor. Hayatının ben en yapalım. önemli anı. Balonu vurursan Tom Brady'yi yener ve lise arkadaşlarım ve 200 milyon seyircinin önünde 100 bin dolar kazanır. Ali evet, başarabilirsin. Tom Brady'yi yenip 100 bin dolar kazandın. Bu videoda daha pek çok muhteşem sporcu var. Hatta çok büyük ihtimalle futbol tarihinin en iyi futbolcusu Cristiano Ronaldo bile var. Ama şimdi sıradan bir insanın dünyanın en hızlı adamıyla yarışını izleyelim. Noah Lyles'la birlikteyim. Üç kez dünya şampiyonu olan ve olimpiyat altın madalyalı Noah şu anda yaşayan en hızlı insan ve süratiyle hiç kimse boy ölçüşemiyor. Ve 100 bin dolar için ile yarışacak. Benim dostum. Dünyanın en şişman adamı. Eğer Noah kazanırsa parayı hayır kurumuna bağışlayacağım. Jonah kazanırsa parayı hesabına yatıracağım. Ama Jonah'nın Noah'yı yenme ihtimali eksi 200 falan. Bu yüzden ona bir avantaj vereyim. Noah ve Jonah 200 metrede yarışacak. Ama Jonah tabii ki sana bir avantajı vereceğim. Fakat bunun bir bedeli olacak. Toplam mesafeden düştüğün her 10 metre için toplam ödül parasından 10 bin dolar eksilecek. Diyelim ki buradan başlamak istiyorsun. 10 metrelik bir avantajın var demek. 5 saniyede geçilir. Tamam bir sonrakini deneyelim. 80 bin dolar olur mu? Olmaz. Kazanma şansın olması için bunu seçmen gerek. 40 bin dolar da fena para değil bence. Yeni araba alırsın. Peki 40 olsun, tamamdır. Resmi başlangıç noktan burası oluyor. Bu da sana 60 metrelik bir avantaj ve 40 bin dolar kazanma şansı veriyor. Bence yarışın sonuna gelmeden kramp girecek. <laughs> Nasıl koyacağım? Ayaklarını pedere koy. Yaklaşık yarım futbol sahası kadar ileride. Muhtem hazır mısınız? Bakalım Johna 40 bin dolar kazanmak için dünyanın en hızlı adamını geçebilecek mi? Yerlerimizi alın. Hazır. yarış başladı. Jona koşuyor. Jona koşuyor. Beni yakalayacak. Hadi Jona, koş, koş. Koş! Hızlan. koş. Aa, hayır. Beni kesin yakalayacak. Yaklaşıyor. Yaklaşıyor. Hadi! Hadi! Beni yakalayacak. Hadi Jona. Hadi! Koş. Koş Jona. Koş Jona. Koş. bir daha alay ediyor. Finish çizgisini yürüyerek geçiyorum. Açık ara fark attı. Ya Çita ile yarışsam çok daha iyiydi. <laughs> Beni omzuna alsana. Yapamam. Beni omzuna al. Niye bu kadar terledi? Bizimki hala yerde. <laughs> tamam. <Vallahi. gülüyor> Hadi bir daha çek. <gülüyor> <gülüyor> <laughs> Bırak öleyim. Noah kazandı ve parayı hayır kurumuna bağışlıyor. Bu arada Noah Lies bu videonun ilerleyen kısımlarında dünyanın en hızlı yayıncısı I Speed'e yarışacak. Ama şimdilik Bryce Harper'la beyzbol oynayalım. Sıradaki teke tekte mücadele için yanımızda dünyadaki en iyi vuruculardan biri kabul edilen Big Justice var. Ball! Küçükler liginde korku salıyor. Evet. Peki Big Justice'ın rakibi kim olacak? Beyzbol tarihinin en ölümcül vurucularından biri. Hadi be. İyi de bu haksızlık ama. Hazırım. Bryce Harper'ın Hall of Fame seviyesindeki vuruş gücü ona 300'den fazla home run sayısı kazandırdı. İki en değerli oyuncu unvanı, 8 All-Star takımı ve bir de home run derbi şampiyonluğu getirdi. Ne haber? Bu yüzden de home run derbisinde karşı karşıya geleceksiniz. Hapı yuttum. Yok halledersin. Evet ama Big Justice Bryce Harper'ın ancak yarısı kadar. Bu yüzden çite olan uzaklığı Bryce'in çitine olan uzaklığının yarısı kadar. İşim bitti. Hadi bakalım ufaklık. Bu videodaki diğer kapışmalarda olduğu gibi Big Justice kazanırsa ona 100 bin dolar vereceğiz. Bryce Harper kazanırsa kazanırsa 100 bin doları istedi. Hayır kurumuna bağışlayacağız. Aa, o zaman Bryce'ın kazanmasını isterim. Olmaz, hayır ama hayır. ikiniz elinizden geleni yapmalısınız. Öyle mu? yapacağız. Tamam, Pokemon kartlarını düşün. Evet Pokemon kartları. Big Justice hapı yuttu. Evet bence de Big Justice'in şansı yok. Çok korkuyorum. 10 vuruş hakkı var. Bakalım kaç... Oh, Aynı sen Hiç işim olmaz. Duvara çarptı. Evet. İşin ucunda 100 bin var. Hadi be. Ah, bu tam bir homerun olabilir kanka. Hayır. Üçte bir. Aklını karıştırsana. Bom. Havalan. Kesin çite çarpacak. Havalan. Evet. <laughs> 30 santimle kaçırdı diyebiliriz. Oho. Hayır. Oh. Al sana homerun işte. Çok iyiydi be kanka. Hadi Bryce. Ah. Oh. Altıda iki. Top küçükler lig sahasında kaldı. Çok iyisin Bryce. Bir saniye. Bu... Bu stadyum dışına <laughs> çıktı. Bryce için daha büyük stadyum yapmak gerek. Sen de bu iş. Evet. Oh. Sekizde üç. Sadece üç sayı yaparsa... Bir şansın olur. Oh, bu pek olmadı ama. gelecek bence. Yine homran. Yoruldum. <laughs> Bakalım onda beş olacak mı? Evet. Hey. Ben de bu iş. Onda dört. Of ya. Çok yoruldum. Hadi. Sen de bu iş. Big Justice Bryce Harper'ı yenebilir. Bence mümkün. Big Justice aramızda oh. kalsın ama. Gaza getir. Gizliden gizliye seni tutuyorum. İşte bu. Sen de bu iş. Evet. Tamam. Tek sorun şu ki üzerindeki formada senin numaran yok. <laughs> şey işte ya. Gardrop kazası diyelim. Beş homran Big Justice sahayı sallayacak. Boom, wow, wow. boom. Beş gerekiyor. Hazır mısın? Hadi ufaklık. <gülüyor> <gülüyor> yaptı. Evet. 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 Bunu dört kez daha yap. Ah. İki de bir. Roket gibiydi ama değil mi? Hayır. Az farkla kaçırdı, az farkla tamam. Sorun değil. Hadi başarabilirsin. Oh, bir tane daha. Evet. evet. Homran yaptı. İşte bu. Bu. İşte bu. Hadi bakalım. Üç tane daha lazım. Bir kastısa inanıyorum. Sen de bu iş. Yarısı bitti bile. Evet. Evet. İşte evet. evet. bu. Evet. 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 Çok iyi. Beşte üç. İki tane daha lazım. Sen de bu iş. Aa. Aa. Hadi Altı bakalım. Hadi. Üç. Bitir işi. Aa. Aa. Hadi. Yedi de üç. Hadi. Yaparsın sen. Oğlunuza söylemek istediğiniz bir şey var mı? Şunu demek istiyoruz. Big Johnson sahayı sallıyor. <laughs> hadi bakalım. Hey! Oldu. Gerçekten sahayı salladı. İşte <laughs> bu. Evet. Sahayı salla evet. bakalım. Hayatımın en güzel anı. İki vuruşun daha var. İki vuruştan biri dışarı çıkarsa kazanırsın. Hadi bakalım. Sen de bu iş. Hadi bakalım bir tane daha. Hadi bitir şu işi hadi. Bryce Sarpır'ı yendin. Aslan oğlu benim. Evet. Konfeti olduğunu bilmiyordum. Ödüm patladı. Sen de korktun mu? Şuna baksana. Nasıl da mutlu. <güler <büyük> <güler şey <çalışırsın> Aslanım benim. Muhteşemdi. Ama siz yine de Cristiano Ronaldo'nun teke tek maçını izleyene kadar bekleyin. Ama şimdi amatör bir golfçünün profesyonel bir golfçüye karşı oynadığı anı izleyelim. Sonunda Bryson Dechambeau var. Kendisi iki kez majör golf şampiyonluğu kazandı. Ve sağda Aaron var. Tabii ki Bryson'ın daha iyi bir golfçu olduğunu söylemek doğru olur sanırım. Evet. Bu yüzden de senin deliği Bryson'ınkinin 50 katı daha büyük olacak. Tamamdır. Şimdi da 100 bin dolar var. Kazanırsan parayı yarın hesabına yollarım. Sen kazanırsan hayır kurumuna bağışlar. Bu deliğe girsem sığarım. O kadar büyük yani. Deliğimiz 330 yarda uzaklıkta. Sence kaç vuruşta topu deliğe sokarsın? 4. 4 mü diyorsun? 3 top olabilir. İlk vuruşta topu doğrudan göndermeye mi çalışacaksın? Evet doğrudan sokacağım. Pat yok. Bu nasıl olabilir ki? Genetik. Genetik mi? Bakalım ne olacak? İşin ucunda 100 bin dolar var. Hazırız. Oo. Oh. Ayşen. Audrey meydan Bryson. Tamam. Gayet iyiydi. Sağ ol Bryson. Aslında topu suya sokmamış olmana hayran kaldım. Çok başarılı. Teşekkür ederim. İnanamıyorum. Acele et. Tek bir delik Bryson. Tamam. Sopayı savursana ya. Dünyanın en iyi golçülerinden biri topa vuruyor. Hadi. <laughs> Nereye gittiğini bile bilmiyorum. Biraz fazla ileri gitmiş olabilir kanka. Şey aslında suya düşmüş de olabilir. Etkileyici. Delik şu taraftaydı ama top bu tarafa gitti. İlk vuruşuna 10 üzerinden kaç verirsin? İyi değildi. Pekala işte topun burada. Mavi olduğu için bizim olduğunu biliyoruz ve dümdüz vurursa topu deliğe sokabilir. Bryson topu suya soktuysa Hayır ya. ondan iyiyim demektir. <laughs> Bryson hadi topunu bulalım. Bryson'ın daha uzağa vurabilmesi her zaman iyi bir şey değil elbette. Erin'e vuruş izni vermeden önce bakalım Bryson mesafesi yüzünden ceza alacak mı? Tamam topunu arıyoruz ve deliğe yaklaşıyoruz. Bence top olsa olsa green'dedir. Orasını göreceğiz. Durum iyi görünmüyor millet. Evet ben de görmüyorum. Yok. Top suya girmiş. Yani Bryson'ın topunu golf sahasına geri koyduğumuzda bu ikinci vuruşu sayılacak. Yani sıradaki vuruşu üçüncü vuruş oluyor. Vay be. Hadi bakalım Erin göster kendini. Teknik olarak topa vurup 100 bin dolar kazanabilir. Büyük an geldi. Oh, oh, Nereye gitti ki? Doğrudan deli. Evet budur. Çok acayip. Hadi canım. Oh seninkinin hemen yanında. Ne? Şaka mı bu? Böyle bir şey nasıl oldu? Eren'in oyunuyla benimkini birleştirince evet. böyle şeyler olur tabii. Vay be. Bu arada bu bir iltifat. Sağ ol. İltifat. İlk iltifatım. Evet. E, Yahoo duydun mu? Evet, fantezi futbol oynuyorum. Evet, onu diyorum. Evet. Yeni bir oyun çıktı. Daily Drop. Peki. Bunu buradan duyuruyoruz. Jimmy şu an reklam yapıyor cidden. Böyle gergin bir anda. Bu çok önemli bir vuruş. Bu yüzden Aaron vuruşunu yaparken ben de size Yahoo Sports uygulamasındaki yeni oyundan söz edeceğim. Wow çok yükseldi. İşte orada işte orada. Green'in hemen önünde. Çok az mesafe var. Top mavi eminim yani. Peki memnun musun? Aslında ben klasik price'ını bekliyorum. Bir pat kaçırırsa o zaman tamamdır. Yuh. Hallederiz. Yuh. Daily Draw Yahoo Sports uygulamasında ücretsiz oynanabilen bir oyun. Harika bir vuruştu. Gerçekten müthiş bir vuruştu. Aa durum iyi görünüyor. İyi görünüyor. Aa çok yaklaştı. Daily Draw'da kartlar var ve bu kartlarda oyunun sonucunu tahmin etmeye çalışıyorsun. Doğru tahmin edenler kazanıyor. Tamam pat yapacağım. Aa tamam hazır olduğunda at. Eren'in yapacağı vuruşu 100 defa yapman gerekse. Yüzünde de atarım. Aa tamam. Evet. Bütün hayatın seni bu ana hazırladı. Bu pat yüz bin dolar kazandıracak mı? Hayır olamaz. Sopa çimlere takıldı. Bu gördüğüm en utandırıcı şey olabilir. Aslında birazcık üzüldüm. Evet. Moruk ne oldu öyle? Hayır kurumuna gitsin. <laughs> Tabii. Ve olası son vuruştan önce açıklamadaki linke tıkla ve hemen Yahoo Sports uygulamasını indir ve Daily Drop paketlerinden Mr. Beast kartı çıkanlara 100 bin dolar hediye vereceğiz. 20 Aralık'tan itibaren tam 10 gün boyunca her gün 10 bin dolar vereceğiz. Ve bir oyun hatırlatıcısına kaydolursan benimle ve ekibimle bir gün geçirebileceğin ve selfie çekebileceğin bir seyahat kazanabilirsin. Hayır, Hayır. inanmıyorum. Şaka falan mı bu? Atamazsan ayıp artık. Bence motivasyona ihtiyacım var. Hadi eşini çağıralım. Beni izledin mi? Evet, çalışanların arkasından seni izliyordum evet. <laughs> Halbuki sende sorun değil desene. Hayır, diyemem. Hayır bilmiyorum. Af <laughs> ya, kalbim yerinden çıkacak gibi. Elimden geleni yapacağım. Oh, oh, hadi ah, canım evet. attı. Şahane. Tamam. İşte budur Miras'ın. Kaçırırsan Instagram'da her yerde paylaşılır. Tamam? Aa. Bir şekilde berabere kaldınız. Şimdi topları alıyoruz. Adam, sen oradan vuracaksın. Tamam. <laughs> Yok artık ya. Daha da ileri gitti. Pekala, hadi eğlenelim. Beraberliği bozmak için. Büyükhan geldi. Oh hayır. Oh, olan dikkat et. Oh. <gülüyor> hayır. <laughs> Roket gibi gitti ve suya düştü. Eşim gülüyor duyuyorum. Daha çok canım acı. Erin çok çaba sarf etti ama artık bitirelim şunu. Ha, o harika bir vuruş. Aha, green'in üstünde. Aaron topu suya attı. Onun topunu buraya koyacağız. Bu da son vuruşu. Profesyonel golfçüye gidelim. Şu maç bitsin artık. Tamam. Oh. İşte bu. Oh. Oh, olamaz. Kenara çarptı ve bana doğru geldi. Tek şansım var kanka. Tek şansım Ulaşıyorum var. Uğraşıyorum işte ama golften hiç anlamıyorum. Bu adama bir türlü geçemedim. 100 bin dolar için... Ha fena değil. Hayır kötü. Topumuzun üstünden geçti. Oh. Bu oyunu sevmiyorum. Eğer Bryce'ı kaçırırsa bir şansım var. <laughs> Son vuruş. Oh, büyük zevk ve onur. Sana güzel bir şey söyleyeyim mi? Neymiş? İpucu videolarıma dahil olan en popüler kişi desem. Ama Ronaldo ile takılmadan önce yarış pistine dönüyoruz. Çünkü Noah ise gelmesi için birine daha şans vermek istedim. Ve aklımda şahane bir aday var. Mr. Beast şu anda beni niye arıyor? Oh, Speed! Baksana yanımda kim oh, var? Ha? No! No! Yarışalım mı? Kaybetmek istediğinde gel. Şu anda yayını yarıda bırakıp hemen oraya geleceğim. Ve inanamıyordum ama Speed gerçekten No ile yarışmak için geldi. Oh. Oh. Hazır mısın kanka? Her zaman hazırım dostum. Adımın anlamı hız unutma. O ismi kendin seçtin Şirin. Bu sefer Speed yani dünyanın en hızlı içerik üreticisi olduğu söylenen kişi dünyanın en hızlı adamını yenebileceğini düşünüyor. Rüvanını alacağım. Olimpiyatlarda da aynı şeyi duydum. <laughs> Aman Tanrım. Rüvanını elinden alacağım. <laughs> Eğer tekrar kazanırsan hayır kurumuna 100 bin dolar daha bağışlanacak. Bitka kazanırsa parayı bir hayranla vereceğiz. İkinci adımdan sonra umudunu kaybedeceksin ve yarışı bırakmak isteyeceksin. Ama sakın yarışı bırakma. Adımın anlamı hız kanka. Ve az sonra çok biz şaşıracaksın. Pekala bu sadece 50 metrelik bir yarış olacak. Ve eğer speed kazanacak olursa resmen dünyanın en hızlı adamı olacak. Baylar hazır mıyız? Hadi. Baksana. Hı. Oh, tamam ben hazırım. Yerinizi alın. Hazır. Ah çıktılar. Speed önde. Speed gerçekten oh. Oh. önde. Oh. Şansı var. Noah'yı geçebilir. Oh. İnanmıyorum Speed çok az fark var. Aa Kafa kafayaydı. idir. Beraberlik. Biliyor Berabere de. kaldık. Videoyu izle. Berabere. ha? ben gidip paramı alayım. Ha. Hey, size bu ultra yavaş çekim kamerayı getirdim. İzleyelim mi? Hiç gerek yok. kanka berabere işte. Mant niye bende? Çünkü yapışkansın terliyorsun. Sen de terliyorsun. 100 bin dolara hangi hayır kurumuna bağışlıyorsun? Speed'in almasını çok isterdim. Ama çocukların daha çok ihtiyacı <gülüyor> var. <gülüyor> Ama Speed'in dünya üzerinde en sevdiği insanın teke tek kapışmasına geçmeden önce Prime Video'da yayınlanacak en büyük reality show'un 19 Aralık'ta başlayacağını size duyurmak istiyorum. Aklınızı başınızdan alacak 10 bölümlük yarışma ekranlarda daha önce hiç görülmemiş en şaşırtıcı içerikleri barındırıyor. Ama bundan daha sonra bahsedeceğim çünkü şu anda nihayet bu kanalda ağırlamış olduğum en önemli konuğumla tanışma zamanı geldi. 1 milyon dolar için kalit dünyanın en büyük futbol fenomeni olan Cristiano Ronaldo ile tek tek karşılaşacak. Sen ve banka hesabındaki 1 milyon dolarla arandaki tek engel bu Ronaldo. Uğurlu formamı Mr. Beast'e giydirdim. Oha! Oha. Benim en büyük hayranım. O mu senin? Ben onun en büyük hayranım. Hekeleyorsun, gelirsin. <laughs> hedefe odaklan. Bu çok büyük bir para. Bu yarışmanın kuralları çok basit. İkiniz de kalede yer alan hedeflere şut çekeceksiniz. İlk üç hedefi vuran kazanacak ve Kalit bir şekilde Ronaldo'yu yenebilirse kendisine 1 milyon dolar vereceğim. Yanımda götürebilir miyim? Hayır, önce yenmen gerek. Ronaldo'yu yenme olasılığın sence kaç? Aslında bence yüzde elli. Katılıyor musun? Özgüven güzel şeydir. Tamam. Evet. evet, tabii. Hazır olduğunda sıra sende Kalit. 100 milyon kişi seni izliyor. Pekala. Henüz sayı yok. Ronaldo sıra senin. <laughs> Peki atıyorum. Oh, i̇kisi de kaçırdı. İkisi de. Bence bu videodaki yegane fırsatın bu olacak Kalin. Bu öne geçmek için son şansı olabilir. Vurdum. <laughs> evet. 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 <gülüyor> evet. <gülüyor> affedersin. Affedersin Ronaldo. Sen şu anda Ronaldo'dan öndesin. Vay canına. İki tane daha lazım. <laughs> Şaka gibi ya. Çok acayip. Hayır değil kazanmalısın. Aman tanrım. <laughs> Klasını konuştur bakalım. <laughs> Aa, ah. ah. Halit ah. milyoner olabilirsin. İki tane daha ne oluyor böyle? Oh. oh. Kıl payı. Pekala, şimdi Ronaldo'nun durumu eşitleme şansı var. İsabet gelir mi? Oh Kalit, sakın yine kaçırayım deme kanka. Kalit şimdi bu topla... Şıt mı? Evet. O topa çok şans verdin. Sana inanıyorum. Ronaldo 1 milyon dolar kaybetmemi istiyor. <laughs> <laughs> tamam, hadi Kalit. A İnanılmaz gibi gelse de Kalit şimdi iki farkla önde. Bu da demek oluyor ki Ronaldo'nun kazanabilmesi için Kalit bir hedefe daha vurmadan önce üç hedefi de vurması gerekiyor. hey, kalan üçünü ard arda vurabilir misin? Aslında sanmam. Gerçekten. <gülüyor> <gülüyor> tamam. Kesin diyemiyorum. Tarihin en muhteşem geri dönüşü olabilir. Oh. Evet. Tamam. Aman tanrım bu evet. olabilir. Gerçekten olabilir. Kalit al sana 1 milyon dolar kazanmak ve hayatını sonsuza kadar değiştirmek için mükemmel bir fırsat. Kalit hadi bol şans. Teşekkür ederim. Açılın biraz. Hadi Kalit. Oh, hey, işte bu. <gülüyor> <gülüyor> Seninle gurur duyuyorum arkadaşım. Hey. Evet. 1 milyon dolar senin. Evet. <laughs> Söyle. Evet evet Cristiano'yu takip eden herkesin MrBeast'e abone olmasını oh. istiyorum. Dediğim bu değildi ama kabul. <laughs> Videoyu bitir. Ha. 19 Aralık'ta uzun zamandır beklenen Beast Games'i Prime Video'da yayınlamaya başlıyorum. Bin yarışmacı topladım ve yarışmacılar eğlence tarihindeki en büyük nakit ödülü olan 5 milyon dolar için yarışacak. 10 bölüm boyunca saf kaos ihanet ve büyük riskler söz konusu olacak. Olan biteni sakın kaçırmayın. Her bir bölüm bugüne kadar çektiğim bütün YouTube videolarından bin kat daha iyi millet. O zaman orada görüşürüz. Hemen biz.